Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli arkadaşlar, Fatiha'da yapılan yaygın hatalar oluyor. Bu hataları inşallah elimizden geldiği kadar çok detaylara girmeden aktarmak istiyorum. Uygulamalı bir şekilde anlatacağız. İnşallah bu hususta istifade olunur. Eûzü Besmele'den başlamak istiyoruz. Eûzü billahi mineşşeytanirracim kelimesinde özellikle Eûzü'da ötre sesimiz var. Bu ötre sesini bazı arkadaşlarımız Ü yapıyor, bazılarımız O yapıyor. Burada hareke seslendirmesi hatası oluyor. Biz burada ölçülerimiz ötre sesinde özellikle ölçümüz hu kelimesine baktığımız zaman da diyelim ki hu diyelim kardeşler, hu. Bu hu kelimesini akort olarak alabilirsiniz. Hu, e'udhu, hu, e'udhu. Evet, bu sesi kullanacağız inşallah. Fetha sesinde ise, fetha sesinde e değil. Mesela e, e miner Resulü değil. E, e sesi arkadaşlar Arapçada yok. Bunun yerine ne yapacaksınız? Yumuşak bir şekilde e, h tabiri caizse akort olması amacıyla he de, yav he he kardeş, yav he kardeş he dediğimiz o he, e, yav e, e, yav he he, e, e, e menel Resulü. Fetha sesimizde e diye söyleyeceğiz. Şayet e sesi verirsek kıraatte bu beyne sesi diyoruz buna. Mesela ve duha he Musa, bu değil. Musa e, he yav he he. Kesra sesinde ise ince harflerde i sesi veriyoruz. Kalında ise i'dan i'ye doğru si, vi, bi gibi ses vereceğiz. Fetha, zamme sesinde hu diyelim kardeşler. Hu, e'udhu. Buna dikkat edelim inşallah. Birinci hatamız genelde burada arkadaşlarımız hata yapıyor. E'udhu. Peltek harfimize dikkat edeceğiz. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Özellikle Ra'nın tekrir sıfatı var. Biraz daha tekrir sıfatını belirtmek gerekir. Nirracim.
Cim'i dilin ortasından çıkaracağız. Racim. Özellikle mim harfi, ondan sonra Besmele'deki buradaki mim harfini sıfat-ı lazimesi vardır. O gunne sıfatını hafiften belirtmemiz gerekiyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Çok hafif. Yani o gunne kokusu gelsin. Besmele'de ise sin harfine dikkat edelim. Biraz keskin, akıcı bir ses olması lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Yine buraya dikkat ettik. Fatiha'nın ilk ayetinde özellikle arkadaşlarımız şöyle okuyor. Elhamdu, elhamdu. Sakin harfi hareke veriyorlar. Yani kalkale sesi gibi çıkarıyorlar. Ebe, ele değil de elhamdu. Sakin harfe hareke vermeyeceğiz inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Özellikle bu B harfi şiddet harfidir. Bunda da akıcılık sıfatı vermeyeceğiz. B harfi, cim harfi ve bir de del harfi. Bu üç harfte hususen dikkat etmek gerekir. Şiddet harfleri her ne kadar ecid, katim, beket harfleri olsa da diğer harflerde şedde olduğu zaman da akıcılık veremiyoruz. Mesela hak yapamazsınız. Ama bu B, cim ve dal harfi mahrece itimadından dolayı biraz zayıf olduğu için akıcılık veriliyor. Bu da doğru bulmuyoruz. Rabbil alemin. Evet, buna dikkat edeceğiz. B harfi, dal harfi, cim harfi. Nun harfimize dikkat ettik. Hafif gunne sıfatı verdik. Er-Rahmanir-Rahim. Evet, Ra'nın tekrir sıfatına dikkat ettik. Ha'ya akıcılık verdik. Maliki yevmiddin. Maliki kelimesinde özellikle arkadaşlarımız bazısı Maliki diyor. Bazı arkadaşlar Meliki. Fetha sesi neydi? Yav he he, yav e e, yav me, maliki, maliki. Bazı arkadaşlarımız da burada ya yevmiddin diyor veyahut da yevmiddin, yev, ye, ye. Yev, natürel bir ses çıkaracağız. Ye, fetha sesi. Yev, dudaklar önde. Yevmiddin.
Şiddet harfine dikkat edeceğiz. Ses akıcılık olmayacak. Ses ve nefes kesilecek. İyyâke şiddet harfi dikkat ettikten sonra burada bir Y harfimiz var. Y'yi de biraz akıtacağız. İyyâke na'budu. Burada da bazı arkadaşlarımız na'budu yapıyor. Kimisi na'budu yapıyor. Akor sesimiz neydi? Hu diyelim kardeşler. Hu na'budu. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bu ne sıfatına dikkat ettik. İhdina sıra, ihdina ne kelimesi incedir. Sat da kalın harftir. İnceden kalına geçerken bazı arkadaşlarımız şöyle okur. İhdinassi, na, na. Yani satın kalınlığını ne yapmış oldu? İnce harfe aktarmış oldu. Buna da sıfat aktarımı diyoruz. Yani nunu ince okuyacağız, satı kalın okuyacağız. İhdina sıratal. Mesela ta kalın, lam ince. Tal. Ne oldu? Ta kalın, lam ince. Ama bazı arkadaşlarımız nasıl okuyor? Tal diyor. Tal, tal. Lam kalın oldu. Buna dikkat edeceğiz. Sıfat aktarımı yapmayacağız. İhdina sıratal mustakim. Burada da mesela bazı arkadaşlarımız şöyle okuyor. Mus, mus. Böyle kalın mu, mo gibi ince harftir. Müstakim, müstakim değil. Yine ne da anlattık. Müstakim değil, mustakim değil. Hu diyelim kardeşler. Hu, mu, mustakim. Sıratal, soy, soy. Bakın burada sat harfi var. Bazı arkadaşlarımız bunu tam sin diye okuyor. Sıratallezine diyor. Si. Safir sıfatı vardı. Satta da safir sıfatı var. Sinde de vardır. Bunun özellikle kalın harflerde sesi içeri doğru çekilir. İnce harflerde dışarıda. S. Bakın ısırık sesi kalın. Soy, soy, s, s. Bu ince harftir. S. Bunun sıfatı kalındır. S. U'dan i'ye doğru. Sıratallezine en'amte. Özellikle nuna dikkat edeceğiz. Sarsmayacağız harfi. En'amte değil. En'amte aleyhim. Bu T harfini de mahrecine çıkarmak lazım. Bazı arkadaşlarımız en'amte, T, T değil de dilin ucunu üst dişin ortasına koyduğumuz zaman da T, T diye daha natürel bir ses duyarsınız. En'amte aleyhim. Bu yayı bazı arkadaşlarımız çok gevşek bırakıyorlar.
Aleyhim, aleyhim, Ali, Ali. Biraz daha hızlı okursan Ali oluyor. En'amte aleyhim gayril. Gayn harfinde ise bazı arkadaşlarımız gayril diyor. Yanlış. Kalın harfte fetha sesinde A sesi vereceğiz. Ga. İnce harflerde e. Gayril. Bazımız G diyemesin, Ga diyecek. Gayril mev. Burası da mim ince, gayn kalın. Sıfat aktarımı yapılıyor burada da. Meg değil. Meg yaparsanız gayn ne olur? Olmuş olur. İnce olmuş olur. Meg. Mağ olursa yine mimi kalınlaştırmış olduk. Gaynı da kalınlaştırmış oluyoruz. Ne yapacağız? Mimi ince, gaynı da kalın okuyacağız. Mağdubi aleyhim veleddallin. Dat harfinde arkadaşlar peltek olmasın. Kalkale sesi gibi böyle kalkale sesi çıkarmayacağız. Dilimizi az dişlerden vurdurup biraz daha geriye doğru meyil edeceğiz. Ve akıcılı bir ses verdikten sonra da inşallah güzel bir dat harfi çıkarmış oluruz. Şimdi baştan sona bir okumak istiyorum. Tabii biz bunları söylüyoruz. İnsan hata da yapabilir. Nitekim Kur'an muciz, insan acizdir. Biz elimizden geldiğimiz kadar iyi okumaya çalışacağız, gayret edeceğiz inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina s-sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.